Haydi gelin hep beraber pratik bir İskender yapalım. Bu pratik döner tarifini birçok kişi denemiş, bazıları çok sevmiş, bazıları da pek sevememişti. Dürüst olmak gerekirse tarifin bazı eksik yanları olduğunu düşünüyorum. Bu eksiklikleri bir şekilde kamufle ettim bence. Haydi gelin bu döneri bir de benim tarifimle yapın. Kıyma, soğan, kuyruk yağı, tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve kekik koydum. Bazı yerlerde gördüm, yaptım kuru oldu demişler. Kuyruk yağını o yüzden koydum. Hem çok güzel bir lezzet kattı hem de kuru olmadı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Karışımı mutfak robotumda hazırlayıp videoda gördüğünüz gibi şekil verdim ve fırında pişirdim. Pişen dönerleri açarken gördüm ki bir tarafları çok güzel kızarmış, bir tarafları çok da iyi kızarmamış. Bence bu tarifin eksik yanlarından birisi bu. Pişirdikten sonra çok azıcık tereyağında da kızartmanızı öneriyorum. Böylelikle dönerlerimiz hazır olmuş oluyor. Şimdi sırada İskenderleri hazırlamak var. Pideleri küp küp doğrayıp tabağa alıyoruz. Tereyağında domates salçasını çok azıcık kavurup suyla açıyoruz ve domates sosunu elde ediyoruz. Pidenin yanına yoğurdu koyup üzerine de domates sosunu döküyoruz. Dönerlerimizi de güzelce yerleştirdikten sonra üzerine kızdırılmış tereyağı döküyoruz ve afiyetle yiyoruz. Gerçekten lezzetli ve pratik bir tarif oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.